Yunus Emre Kurt'un M H P İl Başkanı olarak atanmasının ardından değişikliğe gidilen ilçe başkanlıklarından biri olan M H P İzmit İlçe Teşkilatı yeni başkanı Kemal Okur'la birlikte yeni yapılanmasına devam ediyor.
Milliyetçi Hareket Partisi.
M H P İzmit İlçe Başkanı Kemal Okur'un göreve gelmesinin ardından yönetimi belirlenmiş ve ardından görev dağılımı yapılmıştı. Okur son olarak kırk bir mahalle başkanını da belirledi.
Emirhan Mahalle Başkanımız Bayram Bilge.
Seka Park'ta bir kafede gerçekleşen programda yeni mahalle başkanlarını açıklayan ve yetki belgelerini takdim eden M H P İzmit İlçe Başkanı Kemal Okur'a, M H P Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt ve M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı da eşlik etti. Programda konuşan M H P İzmit İlçe Başkanı Kemal Okur, bizim mücadelemiz üç hilalin mücadelesi sözlerine yer verdi.
Yüreği vatan, millet, din ve devlet aşkıyla çarpan her bir mahalle başkanının temsil aldığı bu kutlu sancağı en iyi şekilde temsil edeceğine inancım tamdır. Başbuğumuzun hepiniz birer Türk bayrağısınız. Bayrağı lekelenmeyin, yere düşürmeyin sözü hepimizin aklından çıkartmayacağı kutsal bir emirdir. İnanıyorum ki bu emir her bir mahalle başkanının yolunun ışığı, samimiyetinin göstergesi olacaktır.
M H P Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt, iki bin yirmi dört seçimlerinde İzmit Belediyesi Cumhur İttifakı'nın olacak sözlerine yer verdi.
Bugün çok güzel bir program yapmış Kemal Başkanımız, kıymetli ilçe yöneticilerimiz. Bu program gösteriyor ki Fatma Hanım biraz daha rahat uyumamaya devam edecek. İzmit'i iki bin yirmi dörtte Cumhur İttifakı'nı alacağız. Kıymetli ülküdaşlarım, öyle bir ana geldik ki iki bin yirmi üç seçimlerinde artık ya varoluş diyeceğiz ya Allah korusun sıkıntılı bir döneme gireceğiz. Cumhur İttifakı bu ülkenin sigortasıdır. Milliyetçi Hareket Partisi bu ülkenin sigortasıdır. Zamanında terörle bütçeler düşünürken ekonomik problemlerden bahsediyoruz. Teröre bir yılda harcanan parayla yüz tane Osman Gazi Köprüsü yapılıyor. yüz elli tane Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapılıyor. Dolayısıyla Allah'a şükürler olsun, Cumhur İttifakı sayesinde bu terör probleminden arınıyoruz. Bitecek.
M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı ise Kocaeli'de en yüksek oyu alacaklarını belirtti.
Şimdi burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin rolü ne?
Milliyetçi Hareket Partisi kurulduğundan beri vatan, bayrak, ezan düsturu üzerinde kurulmuş ve hiç taviz vermeden bugünlere gelmiş. Binlerce bu davada şehit vermiş, bu dava uğruna. Çok fedakarlık yapmış, hala da yapmaya devam ediyor. Ve bu ülke Milliyetçi Hareket Partisiz, ülkücülersiz olmaz. O yüzdendir ki bu ülkenin her zaman ihtiyacı var Milliyetçi Hareket Partisi'ne, ülkücülere. Ama şu dönemde her zamanınkinden daha güçlü bir M H P ihtiyacı var. Çünkü M H P ne kadar güçlü olursa Türkiye Cumhuriyeti o kadar güçlü olur. M H P ne kadar zayıflarsa da Türkiye Cumhuriyeti o kadar zayıflar. Zaten eğer şöyle bir geçmiş bu son yirmi otuz yıla bir bakarsanız, ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti'ne bir operasyon yapılmak isteniyor, bir yıl, bir buçuk yıl önce M H P operasyon yapılıyor. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi'ne yapılıyor. En sonunda işte bildiğiniz gibi on beş Temmuz'dan önce partinin içinden bir kısım arkadaşlar ayrılıp bir parti daha yarattılar. Ondan sonra da on beş Temmuz oldu. Ama ne oldu? Milliyetçi Hareket Partililer, ülkücüler bu ülkenin gerçek vatanseverleri ve gerçek sahipleridir. Onlar kimler? İşte bu salonu şereflendiren siz arkadaşlar ve hep birlikte biziz. O yüzden de bizim daha çok çalışmamız lazım. Bu sadece bir seçim olmaktan çıktı. Beka meselesine geldi.